Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'ın Konferans Ligi'ni simüle edeceğiz. Kulüp Brugge, Bodo Glimt ve Lugano kulüpleri de oynayacak. Bakalım bu gruptan çıkabilecek mi Beşiktaş, hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş bu on bir ile sahaya çıkacak. Bakalım Kulüp Brugge'ü yenebilecek miyiz, hep birlikte görelim. Ve maç başladı. Başarılar Beşiktaş. Hemen atak mı geldi derken Mignolet kurtardı. Mert, Koley, Hacı Ahmetoviç, Zaynutdinov, Zaynutdinov, Rebic, Oxlade-Chamberlain, Oxlade-Chamberlain kaptırdı topu Skov Olsen, Odoi, Balanta, Balanta tekrar gidiyor. Vanaken, Hacı Ahmetoviç, Rebic gidiyor. Rebic vuruyor. Skov Olsen, Skov Olsen, Koley, tekrar Skov Olsen, Vetlesen, top dışarıda. Vanaken, Vetlesen, Rebic, Abubakar, Abubakar gidiyor. Abubakar ve gol. Vincent Abubakar. bir sıfır öne geçiyor Kulüp Brugge karşısında Beşiktaş. İkinci yarıya başladık bakalım. Rashica. Orası Rebic, tekrar Rashica. Fernandes, Rashica, Mignolet kurtardı. Boyata. Skov Olsen. Simgenler Onur kurtardı. Onur gidiyor. Hacı Ahmetoviç. Şimdi Rashica. Tekrar Onur. Fernandes, Hacı Ahmetoviç pası Rebic, Rebic. iki sıfır oldu Beşiktaş. Gol yeterli iki sıfır. Onur. Onur gidiyor. Hacı Ahmetoviç tekrar Onur. Zaynudinov. Rebic'ten Zaynudinov. Rebic, Hacı Ahmetoviç. Fernandes, Hacı Ahmetoviç. Rebic gidiyor. Rebic vurdu, gol. üç yapıyor durumu Beşiktaş. Nielsen, Yaremchuk, Skov Olsen gol attı. Umarım inşallah offside vardır. Bakıyor hakem. Gol iptal. Offside var. Offside var. üç sıfır, hala üç sıfır. Koley, Hacı Ahmetoviç kaptırdı Boyata.
Zaynudinov. Mert gidiyor. Mert'ten Fernandes. Hacı Ahmetoviç. Şimdi gidiyor Rebic. Rebic, Rebic, Rebic gidiyor. Rebic, Rebic kaptırdı Rebic. Buchanan. Nielsen, Yaremchuk top dışarıda, güzel. Güzel, böyle devam. Ve maçta bitiyor sanırım. üç sıfırlık net bir galibiyetle maçı kapatıyoruz. Bakalım bir sonraki maçta bizi neler bekliyor, hep birlikte görelim. Evet, şimdi Lugano maçıyla sizlerle birlikteyiz. Bakalım Lugano'yu geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Saipi, Mai, Arigoni, Dombia, Bottani, Selassie, Rebic. Rebic gidiyor. Stefan, Hazametovic, Rashica, Rebic, Bailey, Hacametovic, Amartey, tekrar Bailey, Fernandes, Rashica, Rebic gidiyor. Saipi kurtardı. Rebic, Stefan, Rozier, Bailey, Abubakar. Şimdi Rozier. Rozier'den orta gelmedi. Şimdi Rashica direkt. Rashica tekrar Rebic. Top dışarıda. Ante Rebic. Sarı kart gördü şimdi. Grgic, Celar. Grgic, Dombia. Selassie attı golü. bir sıfır geriye düştük. Şimdi Masuaku. Köşe vuruşunu kullanacak Masuaku. Abubakar kaçırdı. Mai, Arigoni, Selassie kaptırdı. Bakalım. Şimdi Chamberlain, Abubakar hemen attı Abubakar. bir bir oldu durum. Güzel, bir bire getirdik. Bottani, Rebic, Rebic, Rebic şimdi sol kanadı iyi kullanıyor. Masuaku, Hacı Fernandes, Abubakar, Amartey, tekrar Fernandes, pas veriyor. Rashica, Rashica atamadı. Masuaku köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Atamadı. Tekrar köşe vuruşu. Masuaku tekrar bir bu sefer başka bir taraftan köşe vuruşu. Masuaku, Rebic top dışarıda. Tekrar Rebic. Oktade Chamberlain. Celar. Celar gidiyor. Arigoni.
Golü yedik ya. Böyle bir şey olmaz ya. Maçı hükmeden taraf biziz fakat maçı kaybeden taraf da biziz ya. Olacak iş değil. Neyse. Daha yolumuz uzun. Bir sonraki maçlarda inşallah bunları telafi edeceğiz. Evet, şimdi de Bodo Glimt ile oynayacağız. Bakalım Bodo Glimt'i yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Rozier kaptırdı. Acametovic. Haykin. Abdelloui. Orada Ghezzal. Çok güzel pas. Şimdi Rebic. Abubakar, Haykin. Ghezzal topun başında. Şimdi Ghezzal kaçırdı. Rebic. Rebic gidiyor. Acametovic. Masuaku. Masuaku. Rebic. Abubakar. Fernandes. Atamadı Fernandes. Bailey. Rozier. Tekrar Bailey. Oxlade Chamberlain. Oxlade'den Fernandes. Rozier. Rebic. Ante Rebic bir sıfır oldu. Jokan. Rozier. Amartey. Hacametovic, Fernandes. Ah. Soril aman aman aman. Gulliksen attı. bir bir oldu. Gulliksen'le bir bir oldu durum. Masuaku. Ghezzal. Tekrar Masuaku. Salih. Fernandes kaptırdı. Şimdi Yuzu geldi. Pellegrino. Yurtuf. Bjorkan. Çok güzel pas. Şimdi Ghezzal kaptırdı Bjorkan'a. Bailey. Rashica. Rashica ortası Ghezzal ve gol. Rachid Ghezzal iki bir yapıyor durumu. Ghezzal ortası. Pellegrino. Rozier. Masuaku dikti ortayı şimdi Ghezzal. Uuu. Haykin çok sert bir faul yaptı. Penaltı mı değil mi diye bakacak ama penaltı yok dedi. Haykin kart görmedi galiba. Aynen görmedi. Şimdi Masuaku kullandı vuruşu ama olmadı. Ve maçı kazanıyoruz. iki birlik net bir skorla kazanıyoruz. Tebrikler Beşiktaş. Bakalım diğer maçlarda nasıl bir performans ortaya koyacak hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi Kulüp Brugge'e karşı oynayacağız. Bakalım Kulüp Brugge'ü yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Şimdi Olsen Zinkernakel hemen attı.
bir sıfır öne geçti. Şimdi Club Brugge, Mert, Coley, Fernandez, Chamberlain, Bailey, Fernandez, tekrar Bailey, Coley'e geldi. Coley'den Bailey'e tekrar. Bailey, Fernandez, Amartey gidiyor. Amartey'den Fernandez, oradan Chamberlain, Bailey, Fernandez, Chamberlain, tekrar Bailey, Amartey, Chamberlain, Oxlade Chamberlain. bir bir yapıyor durumu. Gezal köşe vuruşunu kullanacak şimdi ama Gezal, Amartey, Oxlade Chamberlain ama atamadı. Olmadı bu sefer. Masuaku. Şimdi Bailey, Mignolet. Kurtardı Mignolet. Masuaku. Kole gidiyor. Bailey. Bailey, Fernandez. Rosier, Rosier kaçırdı Rosier. Chamberlain şimdi Fernandez'e gidiyor. Fernandez, Amartey, tekrar Fernandez, Amartey, Rebic, Rebic iki sıfır, iki bir oldu. iki bir oldu Rebic. Ante Rebic'te iki bir oldu durum. Fernandez, Oxlade Chamberlain. Rebic gidiyor. Rebic'ten Gezal, Amartey, Gezal, Gezal. Şimdi oy Amartey. Penaltı beklerken golü attık. üç bir. üç bir Amartey. İki asist yaptı. Bir tane de gol attı Amartey. Masuaku, Rebic, Gezal, Mignolet. Kurtardı Mignolet. Ama Mignolet kurtardı. Yaremchuk. Skoras üç iki yaptı. Ama inşallah bir gol daha yemeyiz. Maç böyle bitirsek güzel olur. Evet, maçı böyle bitiriyoruz. Kulüp Brugge'ü hem içeride hem dışarıda yeniyoruz. Güzel. Ee, grubumuzdaki en güçlü rakiplerden birisiydi Kulüp Brugge kuşkusuz. Bakalım diğer maçlardan nasıl sonuçlar alacağız. Evet, şimdi Lugano deplasmanında oynayacağız. Bakalım Lugano'ya yenilmiştik ilk maçta. Bakalım rövanşı alabilecek miyiz? Evet, maça başladık. Şimdi Masuaku ile gidiyoruz. Köşe vuruşunu kullanmaya direkten döndü. Şimdi Sarpi. Sarpi, uu, çok güzel bir hata. Aboubakar. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Evet, bir sıfır öne geçtik. Mai. Amartey. Mert kurtardı. Hacı Bailey. Fernandez. Rashica. Rashica gidiyor. Rebic. Masuaku. Masuaku gidiyor. Rebic direkten döndü.
Mert kurtardı şimdi. Koley. Hocam Dovic verdi Rebic'e. Haydi şimdi tekrar Rashica. Olmadı Saipi. Saipi gidiyor. Kapta, kapar mıyız topu bilmiyorum. Abubakar. Rebic gidiyor. Rebic, Hacı Ahmetovic. iki sıfır. iki sıfır Hacı Ahmetovic. Hacı Ahmetovic, Koley. Koley, Fernandez, Rebic, Masuaku gidiyor. Hmm, Masuaku kaptı şimdi Koley. Koley gidiyor Masuaku'ya. Oradan Rebic'e. Rebic'ten Fernandez. Amartey. Amartey'den Ghezzal ve üç yaptı. Ghezzal'la üç oldu şimdi. Koley. Hacı Ahmetovic, Ghezzal, Fernandez, Rashica. Hacı Ahmetovic çok güzel orta. Olmadı ama. Bottani, Fernandez, Rebic. Şimdi Maho, Maho, Maho kaçırdı Maho. Saipi. Bottani, Celar. Arigoni. Arigoni, Halle Sele. Halle Selassie'ye attı. Daha önceki maçta da atmıştı. üç bir oldu durum. Fernandez, Saipi. Kurtarıyor Saipi. Bottani tekrar. Halle Selassie direkten döndü. Uuu. Çok büyük bir tehlikeyi atlattık. Bailey ile Bailey'i kurtardı. Bottani. Haile Selassie Mert. Bailey. Fernandez. Bailey. Amartey. Maho Mert kurtardı. Abubakar. Rebic gidiyor. Masuaku. Ghezzal. Ortası Abubakar. dört oldu. dört yaptı şimdi durumu. Evet, dört bir kazandık maçı. Bakalım bir sonraki maçta bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi son maçımıza geçtik. Son maçımızda bakalım e, Bodo Glimt'le oynayacağız. Bodo Glimt'i e, bir puan daha alırsak e, gruptan lider çıkacağız. Şu anda zaten gruptan çıkmayı garantiledi bu sonuçlarla Beşiktaş. Bakalım grubu lider tamamlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet ve maça başladık.
Fernandez. Masuaku. Masuaku soldan gidiyor. Masuaku ortası. Uf, olmadı. Kaçırdı. Büyük bir büyük bir pozisyon kaçtı. Şimdi Masuaku. Köşe vuruşunu kullanacak Masuaku. Haikin. Hep Louis. Pellegrino. Şimdi Chamberlain. Tekrar Fernandez. Rebic. Hacı Ahmetovic. Abubakar. Top dışarıda Abubakar. Brugge'da öne geçti sanırım şimdi. Ama bir bir berabere şu anda. Masuaku. Ghezzal. Rebic gidiyor. Abubakar top dışarıda. Rozier, Ghezzal, Hacı Ahmetovic, Hacı Ahmetovic, Bailey, Masuaku, Rebic ve gol. Rebic. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Derken offside'miş gol. O yüzden sıfır sıfır devam ediyor halen. Ghezzal, Amartey, Hacı Ahmetovic, Hacı Ahmetovic, şimdi Rozier, Rozier'den orta Abubakar, atamadı Abubakar. Bailey, Fernandez, Rozier, Oxlade Chamberlain tekrar Rozier kaptırdı. Pellegrino, Pellegrino etti. Golü yedik. Bu da offside olsun. Olmadı. Bu golü verdi. Hacı Ahmetovic. Oxlade Chamberlain. Haikin kurtardı. Şimdi Ghezzal. Abubakar ve gol. Bu sefer verirsin bu golü. Bu sefer verirsin. Evet, verdi golü bu sefer. Bu sefer verdi. Ve şampiyon Beşiktaş, lider Beşiktaş. Grubu lider tamamlıyor Beşiktaş, gruptan çıkarak lider tamamlıyor. Fenerbahçe de aynı şekilde lider çıkmıştı grubundan. Şimdi Beşiktaş aynı şekilde lider çıkıyor. Ve böylelikle bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.